Peki Peki. Efendim, ben tekrar bu e, konuya dava konusuna dönmek istiyorum. Şimdi haberini bizden mi aldınız? Ben şimdi duydum. 3.750 lira para cezası aldınız. <laughs> evet. Ajda Hanım'dan evet. davasından da ucube dediğiniz için. Evet. E, bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Hiçbir şey söylemek istemiyorum. 3750 e, avukatım kanalıyla yatırtırırım. Temizlik mi efendim? Yani temizliğe gitsem ne olacak? 3000 lira Allah aşkına. Eee makyaj parası bile değil. Efendim benim bildiğim kadarıyla eee biraz araştırmalı sonucunda. Bu gerginliğiniz geçmişe dayanıyor. Nükhet Kuran'ın da bir açıklaması oldu. Yirmi beş sene önce uçakta. Uçakta değil hayır o bilmiyor. Gazinoda, da, gazinoda. Eee yani. Dalyan Gazinosu'nda İzmir'de. Tokatladığınız doğru mu o... efendim? Şimdi sıra sana <laughs> gelecek. <gülüyor>